Peter Parker artık klasik düşmanlarla uğraşmaktan, sürekli aynı döngüde yaşamaktan bıkıyor. Bu yüzden yumruklarını tutmama kararı veriyor ve Tombstone'un çetesini acımasızca hastanelik ediyor. Ertesi gün Tombstone arabayla Peter'ın yanına gelip ortak arkadaşları hakkında konuşmak istiyor. Peter konuyu geçiştirmeye çalışsa da Tombstone ısrar edince bodyguard'ının burnunu kırıyor. Bu noktada Tombstone Peter'a gerçekten akıl sağlığının yerinde olup olmadığını soruyor. Peter ise alaycı bir şekilde eğer Spider-Man'le konuşmak istiyorsan DM'lerine kay diyerek umursamaz tavrını sürdürüyor. Ancak Tombstone işin peşini bırakmıyor. Eve dönerken Peter Shocker'ın saldırısına uğruyor. Shocker ona Tombstone'u dinlememesi yüzünden ağır bir hata yaptığını söylüyor. Peter dövüş sırasında ciddi bir şekilde darbe alsa da Spider-Man tam zamanında yetişiyor. Bu sahnede işler iyice değişiyor çünkü Spidey Shocker'ın sırtını kırıyor. Shocker panikle durdur bir şey kırıldı diye yalvarsa da Spider-Man bu kez daha da ileri giderek onun kolunu da kırıyor. Spidey Shocker'ın sakat bedenini Tombstone'un kafasına bırakıyor. Bu klasik kahramanlık çizgisini aşan tamamen gözdağına yönelik bir hareket. Ama işin en çarpıcı kısmı ise bundan sonra geliyor. Peter Parker sahneye çıkıyor ve karşısındaki Spider-Man'e senin Spider-Man olmadığını biliyorum diyor. Yani ortada bir sahte Spider-Man var. Ama bu sahte Spider-Man Peter'ın kimliğini biliyor ve onun da gerçek Peter Parker olmadığını söylüyor. Bu işin içine daha da gizem katıyor.